Evet arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle birlikte Minecraft eski yani sezon bire devam ediyoruz. Yani hiç devam etmemiştik. Şu anda de devam ediyoruz. Yanımda Uğur var. Uğur şu anda gel gelmedi. Birazdan gelecek. Bir de ben az önce buraya bir köylü spamlamıştım. Ne satıyorum bakalım. Üstünde zümrüt çıkıyor. Seviye bir silahta. on beş tane, yani bir tane zümrüt veriyor. üç tane zümrüte de demir balta veriyor. Hayır. Ya ben bu kılıcı çok istiyorum. <laughs> O kılıçta ne var acaba? G T ya da ateş boyutu kırılmazlık falan mı var? Evet şu anda bu. Evet ben üst ceketimi çıkartıyorum. Hop, hop. Bunu sileceğim çünkü o da var zaten. Ee, evet. Evet güzel bir tişörtümüz var. <laughs> Evet tişörtlüyüz. Evden yağmur yağıyor. Bekle. Bir şeye bakacağım. Uğur Baba burada yani. Sadece gece uyuyor. He. Yağmur olduğu için. He. Neyse ben oyun modunu oyun modunu değiştireyim. Arkadaşlar bugün çok heyecanlı değilim. <laughs> e, bilmiyorum, böyle konuşuyorum işte. Neyse. Bu, bu gelmediği için herhalde. Az önce maden gittik. O zaman arkadaşlar ben hemen çok güzel bir kafanın içine gidip geliyorum. Yani o evi ben yaptım. Çok güzel bir kafaya gidip geliyorum. Arkadaşlar şu anda o odaya geldim. Görmüş olduğunuz gibi güzel bir odamız var burada. Burada bir şey. Evet burada neden böyle bir şey yazıyor? <laughs> Çünkü ben yapmadım. Oh yeah. <laughs> Evet.
Ben bir şey yaptığım zaman insanlar her zaman ağzını
Bir üflersem ölecek. Pa.
Hiçbir şey paylaşmayacağım şimdi. Heyecanlı olsun sosyal medyaya. Çünkü ben bir şey paylaştım.
Yok. Ya. Ya öldü be. <laughs>
İşin yoksa benimkine inanır mı ve Amerikalıların karışmadığı
Üf, öldü. <laughs> Çok ayıp. Oh yeah. Şimdi bir yemek alalım. Neye gitti be? He, ekmek gelmiş ya. Evet, madene gitmiş. Gittik. Şimdi gitmiş <laughs> dedim. Dedim bu yemekler kaldı artık, atalım. Başka bir şey yok. Evet. Evet.
Ama ben senin konuşmanı
Güzel. Güzel güzel. Hop hop. Hop. O. O yeah. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Oh. Yeah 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 yeah.
Tamam. Tamam, iyi yapmışsın.
Beş tane elmasımız var. Onları hemen buraya atalım. Evet. Şimdi şuraya şunları atalım. Hop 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 hop. Hmm. Demirler şuraya. Uğur Baba.
Efendim?
Evet, geldi Uğur babamız. Ay yanlış şey attım. Bu ne? Obsidian. Sen kaşındın he, gel buraya. <laughs> Gel buraya, kafana vuracağım.
Tamam.
Sen kaşındın, kaşındın sen. Gel gel, sen kaşındın.
Bak öldüm, bütün alırım şeylerini. Bak. Tamam. Bak her şeyini alırım.
Bana bir şey göstereyim sana. Şimdi bak, bir üflersen ölürsün. Bekle, olmadı, bekle. Bir üflersen ölürsün. <laughs> Al sana komik anlar videosu. <laughs> Evet. Aa, kürsü. Kürsü. Kürsünün başında. Evet. Oba. Kitabım yok. <laughs> Hayır. Biz biz şey yapmadık mı ya? Kitapla sen niye yaptın? Biz daha önceden köye gitmiştik. Orada kitap almıştık. Ne yaptın sen onunla ya? Ayazda uyuyan iki var. <laughs> Böyle bir kitabımı kitabı almayacağım ben ama. <laughs> Buraya mı attın? Evet, bayağı bir kitap atmışsın. Şuraya kitap koyalım. Niye konulmuyor ya?
E, otuz altı tane kitap hiçbir şey almıyor. Uuu baba. Dın dın dın. Uuu baba artık beni yenemezsin. Hi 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 hi. Bak. Çok güzel şeyler giydim. Vurma vurma sakın lütfen vurma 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 lütfen. Hemen çıkartayım. Vurma vurma vurma. Vurma lütfen. Lütfen lütfen. Allah. Allah hayır. Şeyimi aldı. Hayır. Onlar o benim, o benim, o benim, o o benim, o mızrak benim. Mızrağımı var. <laughs> Hayır. Mızrağımı almana izin veremem. Şöyle envanterimde tutalım ben bunları hep. Ölürsem de kalsın işte. <laughs> Envanterimde tutalım. Sen alırsın diye korkuyorum. <laughs> Ee, Uba ben bunları neye koyacağım? Aa, taş sandığı. Ben bu taş sandığıma her şeyimi atarım. Bir stek demir cevheri oldu. Tipe bak. <laughs>
Bu, bu şeyler nasıl geliyor ya? Ya bu, bu bunlar nasıl bir geçiş arkadaş?
Allah. <laughs> Öldürdüm.
Nereden geçeceğiz biz buraya? Allah Allah.
Ya baba yapma işte, kapı var.
Çok saçma ya.
Allah bak suda yürüyor. Oh tek attım. O ölüyü ben öldürdüm. <laughs> Şuraya bak, çok güzel olmuş.
Ya çok saçma ya bu şeyler.
Evden geçiyorlar biliyor musun bak. Buradan geçiyorlar. E hadi bu tarlayı toplayalım o zaman. Aa. Nilüfer yaprağını kırdım ya. Bence bu nilüfer yapraklarını almamız gerekiyor. Şimdi ekelim.
Suyun içindeki ne? Zombi mi?
Hangi suyun içinde? He. Son <laughs> bu. Tohumum bitti.
Oh yeah. İlk Minecraft videosu sezon hiç Minecraft Modlu Survival bölüm bir. Ay bölüm kaç olduğunu bilmiyorum. E, onu ben benim ilk Minecraft videom oydu yani. Sen ektin mi? Tamam. Gel gel. Koş koş. Gel gel koş koş koş. Creeper'a dikkat.
Okçu nerede ya?
Okçu şurada bir yerde.
Atlı ha.
Evet.
Creeper da var. Bunlar nereden giriyorlar buraya?
Bana, beni takip etme Creeper abi. Creeper.
Okçu bir yanda, şey bir yanda.
Sen bana niye yardım etmiyorsun?
Bunları nasıl öldüreceğiz?
Beni görüyor mu ya? Allah görecek. Ben şöyle geçsem görüyor beni ya. Baba az da patlamıyor. <laughs> Beni kafaya almış beni. <laughs> Bak bak. Ondan birisini zombi köylü zombi at yaparsa. Aferin. Aha Creeper öldürecek.
Creeper patlamasın.
Öl Creeper. Baba baba yaklaşma bir. He, bekle bir yaklaşma. O Creeper'ı bir öldürsün. Allah. Yok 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 bekle bekle. O Creeper oynamasın. Deli bu abi de. Ya bak yaklaşma yaklaşma. Bir bana ateş etsin. Ya Creeper <laughs> yapacağın işe. O Creeper'ın ben yapacağı işe. Oh öldürdü. Ha şunu öldür be. Şimdi Allah. Kırmızılık var. Belki de kalkanla yaklaşacağım. Atamıyor bana. Oo ona işledi. Okçuyu öldürmeye çalışıyor.
Okçu kendini öldürdü. Öldü. Oh yeah! Müzik diski çıkmış. De bu benim kalkanımın canı çıktı ya. <laughs> Ben müzik disk hani zo baba aa kedi çıkmış ya. Hani böyle Creeper'la iskelet okuyla öldürülen Creeper'la böyle şey böyle müzik diski bırakırlarmış. Öyle biliyorum ben. Şimdi bıraktı işte. Ben şimdi bir müzik kutusu yapacağım. Zaten yapımını biliyoruz. Hemen bir yemek alalım. Elma geldi güzel. Tam doyurdu. Zaten. Bunların hepsini ekmek yapacağım bunlar ben. Bam. <laughs> otuz iki. Gideceğim şuna koyacağım. altmış tane olmuş. yirmi sekiz gitti. yirmi sekiz ne girdi. Şimdi müzik diskini nerede çalabiliriz? Ben ağzımda çalabilirim aslında. <laughs> Şunu alalım. Kalkanımı şu an şöyle tamir edebilir miyim ben? Şöyle tamir edebilir miyim? Demiri bir al. Bekle ben on dört. Demiri tamir edilmiyor bu. Neden? Bir elmas deneyelim. Elmasa belki tamir edilebiliyordu. Ee, elmasa niye tamir? Bu neyi tamir ediliyor? Tahtaya herhalde. Tahtayla mı tamir ediyoruz biz? O nasıl iş be? Başım şişti. Tahtayla mı tamir ediyoruz? O nasıl bir şey ya? E aynen, aynen. Tahtayla tamir ediliyormuş be. Çok iyi. Tamam ben bunu tamir ede ede tamam. Bayağı bir tahta var zaten. Sen bayağı bir toplamışsın. Şuraya bak taht. Marangoz olmuş bu sandık. Marangoz sandığı yapmışım baba. Güzel. Hı.
otuz üç, otuz iki tane elmasımız kaldı çünkü ben birkaç tanesini şimdi tam sekiz tane gerekiyor. Oo, tam sekiz dolmuş. Şimdi bam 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 bam. Benim o müzik videosu, müzik videosu, müzik videosu, müzik videosu. O ne? O.
Nasıl geliyorlar bak.
Oo, sıra şeklinde geliyorlar. Çok güzel. Baba masal okusun diye bir şey yaptım bak. Müzikle vuruyoruz. Oh yeah. Baba bak. Bekle baba, ses çıkarma be. Hızlı atma işte. Neyse ben bunu akşam çıkaracağım. Hmm. Evet. Uğur baba madene gidelim mi? Uğur baba madene gidelim mi? Madene gidelim bence.
Hmm, Yok ya, burayı düzenledik işte. Bu kadar. Bence.
Yok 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 yok. Madene gidelim.
Madene sonraki videoda gireriz.
Ya ya ya. I love you. <laughs> Bak ya. <laughs> Tamam. <laughs> Bak. Artiste bak. <laughs> Yapma, yapma, yapma şunu. Yapma Şunu bir şey yapacağım. Bak. Yapma. Allah <laughs> yapma bak. Bak. Yapma.
Bir vuruşluk canım varmış ha.
Hayır gel buraya.
Neyse vurmayacağım sana. Bir bak bir tane vurursam ölürsün.
Ee, bir üflersen ölürüm. Üflesene bir üfle. Üfle bana. Gel ama hayır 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 gel.
Ben üfleyeyim mi? Gel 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 gel.
Hayır hayır kılıcı indi indi. Kılıcı indi.
Çarpma ya Allah ekber.
Ya kılıcı indi, kılıcı indi. Bir de havalı tipine bak. Üfle.
Yumrukla vurursam da ölürsün ha.
<laughs> Ne bileyim.
on beş level net düşer.
Hayır. Ay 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 kaç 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 kaç. Ölmek istemiyorum. Ben bu es.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik.
Ay ya bekle.
Otomatik yapacağız hadi.
Ya bir arkadaşlar bu u u babayı <laughs> dinle iyi bir şey daha yapacağız. Allah Allah. Ağzına bak şu çalsın ya. Elimde tutmak istemiyorum. Çalıyor mu güzel? Creeper'dan düştü bu. Bana da ver ya. Oh etti. Bak ben sana artistlik yapıyorum <laughs> bile. Neyse. Ben bir tahta alacağım biraz.
Hadi videoyu sonlandıralım.
Üç tane yapacağım. Ha. Bekle ben sandık yapıyorum.
Hadi videoyu sonlandıralım artık.
Bekle ya.
Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.
Ay ya. Bekle. Şu. Oh altını aldı. Bu üç tanesinde kaldı. Bayağı fazla yaptım. Bir tane daha yapacağım ya. Güzel çalıyor ya.
Yemek var.
Duygusal bir şarkı.
Tamam, on dört tane yaptım. Arkadaşlar bir de videoda videoya girmeden önce ben böyle bir lazer yaptım. Bu sezon ikide de var biliyorsunuz ki. Sezon bire de koydum böyle. Allah, yanlış yere koydum. Tiplere bozuk ya. Şuraya var ya. Ay yok, yanlış. Şöyle koyayım. Evet, güzel bir şey yaptı. Oh. Güzel. Bu aralar sandık döşedim. Artık baba ben Uba ben ne yapacağımı biliyorum. Vallahi çok güzel bir şey yapacağım. Evet ama bir gün odun toplamaya gidelim bence biz. İkimiz de güzel bir. Hmm, şimdi benim ekrana bakma. doksan Oo. Bekle. <laughs> Crafting'i çaldım. Bu kadar uzun ev olmaz. <laughs> Hayatım. Bu nasıl bir şekil sistemi ya? Nasıl bir şekil? Allah'ım ya. Kafanın üstünde şey olsun böyle. Tamam mı?
Bayağı bir sandık yapmış.
Hadi.
Bekle ya. Bakma benim ekrana. Bakma benim ekrana. Oh. Güzel. Ha. Hmm. Baba bana bakma.
Yapacaksın.
Baba benim ekrana bakma. Evet. Böyle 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 böyle. Böyle. Böyle böyle böyle. Kaç tane kaldı? bir, iki, üç, dört, beş.
Tamam, bitti ya. Evet, o zaman. O zaman. Evet arkadaşlar, bugünkü videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.